İşte Granada'da ezan okundu 500 sene sonra diye. Bizim siyasal ümmetçiler gözyaşlarıyla falan karşıladılar. İşte Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir video izletmişler biliyorsunuz. İzlettikleri video aslında Azerbaycan'dan bir video. Orada okunan ezan da İranlı bir müzisyenin okuduğu ezan. Üstelik Şii ezanı. Yani şimdi çok ilginç değil mi? Endülüs Emevi Devleti. Endülüs'te yeniden ezan okundu diye bir Şii ezanını dinletiyorlar Sayın Cumhurbaşkanımıza. Emeviler ve Şiilik yan yana getirin lütfen. Ne demek biliyorsunuz. Yani inanılmaz.
Yani birbirinden zıt kavramlar.
Evet, evet. Şimdi bir de o videoda ezanın Şiilikle ilgili bölümlerini kesmişler. Cumhurbaşkanımıza dinlettikleri videoda. Baktım ben. Mesela Sünnilerle Şiilerin ortak sözleri var ezanda. Ama Şiilerin ilaveten söylediği sözleri kesmişler. Mesela şöyle vardır Şiiler ezanda ilaveten, yani Sünnilerin okuduğu ezana ilaveten şunları da söylerler. Eşhedü enne aliyyen veliyullah. Orayı kesmişler. Eşhedü enne aliyyen hüccetullah. Orayı kesmişler. İşte en sonda sona doğru hayye alel hayril amel der Şiiler. Orayı da kesmişler. Yani bu tip şeylere niye gerek duyuyorlar onu da anlamıyorum. Yani bu kadar mezhepçilik ilginç geliyor bana. Yani Türkiye bir mezhep devleti, din devletinin ötesinde bir mezhep devletine götürüldü mü acaba?
Hı hı.
Yani bu tip şeyler biraz gerçekten düşündürücü.
Yani aslında şöyle bir soru da aklıma geliyor dini anlamda. Granada mıydı?
Hı.
Granada'da ezan okunması yani dini bir anlamda sadece ezanla daraltıp orada okununca bir gurur duyma olayı. Hani siz şimdi bir dini konusunda uzman bir isimsiniz. Mesela sizi bu böyle bir şey gururlandırır mı, onurlandırır mı?
Hayır. Neden? Yani din ezan demek değil.
Neden mesela?
Bu sembolik, siyasal simge gibi telakki edildi yüzyıllarca. Yani Granada'da adalet olsa, Granada'da insanlık olsa, Granada'da hürriyet olsa, Granada'da İslam var demektir zaten. Ezan okunsa da okunmasa da. Ama Granada'da ezan okunduğu halde adalet yoksa, ahlak yoksa İslam yoktur orada. Ezan okunsa da yoktur yani. Ezanla olmuyor bu işler. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Kaldı ki onu da söyleyelim. Neden okutuldu? Şimdi İspanya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde bütün ibadethaneler kapatıldı. Kiliseler, camiler. Müslümanlar camiye gidemiyorlar, hüzün duyuyorlar diye sembolik olarak haftada bir kez Müslümanların ezan okumalarına izin verdiler. Bu da bir âli cenaplık aslında. Hani camiye gidemiyorsunuz, hani sizin gönlünüzü alalım diye. O ezanı da hoparlörle değil, insan sesiyle, çıplak insan sesiyle okumaya izin veriyorlar. Dışarıya hoparlörle değil. Granada'daki de öyle.
Ama tabii işin bu boyutlarını pek dikkate almadan işte 500 sene sonra Granada'da ezan okundu. Granada'da ezan okunmasaydı da
Ama bir dakika, Granada'da ezan okunduğu doğru değil ama değil mi? Doğru muydu o şey haber? Ha tamam.
okundu evet. Tabii yani biri çıktı orada bir mescidin minaresine ezanı okudu ama hoparlörle değil.
Tamam.
Yani bu da
Ama sizin dediğiniz o Şii neydi?
o aslında Azerbaycan'da okunmuş bir ezan, bir video hazırlanmış.
Okunan. Hı hı.
İranlı bir müzisyenin sesinden, Mehdi Yarrahi'nin sesinden o alıp sanki o ezan Granada'da okunmuş gibi yapıldı.
Gibi yapıldı. Ha, tamam.
Üstelik Azerbaycan'daki bir kentin görüntüleri eşliğinde. Yani bir şeyi de aslına uygun yapın Allah aşkına yani. Bunlara ne lüzum var? Madem adamın ezanını koydunuz bari niye bazı yerleri kestiniz? Ki çok da güzel okuyor. Ben defalarca dinledim. Hakikaten müthiş bir ezan.
Öyle. Hı.
Mehdi Yarrahi'nin herkesin de dinlemesini öneririm. Çok güzel ezan okuyanlar var. Çok güzel salah okuyanlar var hocalarımızdan, mevlitanlardan. Çok etkileyici ama çok kötü okuyanlar da var biliyorsunuz. Gerçekten insanı rahatsız edenler de var. Biz güzel ve iyi okuyanları esas alarak tabii meseleyi değerlendiriyoruz. Mutlu oluyoruz. Mahalle camimizin imamı bir güzel salah okuyor Ferit Bey. Yani camı açıp dinliyorum. Ama her akşam olunca da sinirim bozuluyor. Yani sürekli sürekli lüzumsuz bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani başka bir amaca sanki hitap ediyor veya başka bir amacı hedefliyor, başka bir amaca yönelik olarak yapılıyormuş gibi geliyor. İnsanları uyutma, uyuşturma veya ne bileyim buradan da bir ideolojik bir şeyler devşirme amacını taşıyor gibi geliyor. Yani ezan güzeldir, salah güzeldir, bütün dualar güzeldir. Yerli yerince olduğu zaman, hakikaten. Şova dönüşmediği zaman, riyaya dönüşmediği zaman.
Peki şimdi sizin evet aynı zamanda yeni kitabınızda demin bahsettiniz. Ben de göstereyim izleyicilerimize. Cami ve Siyaset adı altında Cemil Kılıç'ın Kırmızı Kedi yayın evinden çıkan kitabı var. Tam da konusu üzerine geldi. Bu cami ve siyasetle ilgili birçok konuda hem güncel hem de dini anlamda birçok konuya değiniyorsunuz. Tam da yeri gelmişken bu diyorsunuz yani her çok sık okununca rahatsız oluyorum diye. Şimdi bu koronavirüsüyle ilgili de şimdi bakıyorum izleyicilerimiz yazıyor YouTube'da sohbet kısmında. Sorularınızı sormaya devam edin. Ben de değerli konuğuma sorayım sizin sorularınızı. Şimdi bu koronavirüsün sebebiyle camilerde saat 21'de dualar edilip salavat getiriliyor. Bunun anlamı nedir? Faydalı görüyor musunuz?
Hayır, bu yani çok yanlış işler bunlar, onu söyleyelim. Yani bu kaş yapayım derken göz çıkarmak gibi bir şey aslında.
Yani bunu ifade ettik pek çok vesileyle, sizin aracılığınızla bir kere daha söyleyelim. Hakikaten iyi bir şey yapalım derken bir takım zararlı sonuçlara yol açacak bir uygulama. Şimdi bakın, pek çok bakımdan bunu ele alabiliriz ama her akşam bu ezanı, bu salayı, bu duayı insanlara dinletmek, ezan hadi okunacak, o ayrı bir şey. Çünkü hani vakit namazını, gerçi o da ayrı bir konu ya, konu konuyu açıyor. Bana göre artık
Sala mı salavat mı? Salavat getiriliyor diye.
salavat da var, sala da var.
Sala da var.
Evet. Sala da okunuyor, salavat, teşrik tekbirleri, salavat falan onlar da okunuyor.
Ya sala ölüyle ilgili olsa gerek.
İki tür sala var.
Hı hı.
Bir cuma salası, bir de cenaze salası var.
Evet.
İkisinin de sözleri aynı ama makamları farklı.
Şu anki makam ne oluyor?
Onu anlatacağım.
Ha, tamam, buyurun.
Şimdi bakıyorum, adam cenaze salası okuyor. Halbuki insanlara moral vermek için cuma salası okunur. Çünkü makamlar etkiliyor insanları. Cenaze salası sabah makamında okunur. Cuma salası ise Dilkeşaveran makamında veya Hüseyini makamında okunur. Cuma salasını dinlediğinizde hakikaten mutlu olursunuz. Biraz size hareket verir. Bir huzur verir. Ama cenaze salasını dinlediğinizde hakikaten ölümü hatırlarsınız.
Hüzün verir.
Hüzün verir. Siz de öleceksiniz gibi bir duygu size üzerinize çöker. Bakıyorum bazı müezzinler bu salalarda cenaze salası okuyorlar. Yanlış. Okuyacaksanız bari cuma salası okuyun da insanlara biraz moral verin yani en azından.
Allah. Peki neden cenaze salası okunur?
Yani bilmediklerinden olabilir.
Yani şu an açıklama yaptım, Diyanet İşleri bakmam lazım ama bilmediklerini.
Bilmediklerinden olabilir. Bu işin erbabı olanlar onu doğru okuyordur.
Sala okuyun denmiştir. O da öyle okuyordur.
Ha, onu okumuştur, evet.
Ha.
Yani çünkü bazı mahalle camilerindeki personel merkezi camilerdeki kadar eğitimli ve donanımlı değil. Bunu kabul edelim. Yani her meslek grubunda olduğu gibi Diyanet personeli arasında da böyle yani. O açıdan söylüyorum. Kimseyi hedef alarak söylemiyorum. Elbette ki işini çok iyi yapan, müthiş, güzel okuyan insanlarımız var. Bir de şunu söyleyelim. Bu ülkede sadece belli bir dini inanca sahip insanlar yok. Farklı inançta insanlar da var. Bu ülkede, tekrar söylüyorum, insanların en geniş ortak paydası Türklük paydasıdır. Halkın %86'sı ben Türk'üm diyor. Diyecekler ki ama halkın %98'i Müslümanım diyor. Geçin onu. Son dönemde biliyorsunuz kendisinin deist olduğunu, ateist olduğunu söyleyenler hangi oranlarda çıkıyor?
Bir de mezhepsel farklılık var. Alevisi var, Şiisi var. Aslında biz mezhep diyoruz ama neredeyse ayrı bir din gibi telakki ediliyor. Bazı kesimler tarafından mezhebi din gibi görenler var yani. Ha biz öyle değil, o kanaatte değiliz ama milletin algısını söylüyorum. Dolayısıyla Türklük en geniş, evet bakın en geniş ortak payda, en büyük ortak payda Türkiye'de Türklüktür.
Ama Türklük %80 oranında diyorsunuz.
Ve bu Cumhuriyet'in başarısıdır. Büyük Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene sözünün, o formülasyonunun bir başarısıdır. Bir ırka dayanmaz bu Türklük, yurttaşlık bilincine dayanır. Türkiye'de ırk var mıdır? Vardır. Bir Türkmen ırkından bahsedebilirsiniz belki. Toroslarda Yörükler falan. Ben de Yörüğüm, Türkmenim. Ama bir Türk ırkından bahsedemezsiniz. Bu başka bir şey. Yani olayı ırkçılıkla ilintilendirmesinler diye söylüyorum. Şimdi neden buraya geldim? Şunun için. Bakın efendim, başka inanışta olanlar var, inanmayanlar var. Herkese her akşam bunları dinletmek. Tamam, insanlar bir tolere eder, iki tolere eder ama birkaç daha çok olduğu zaman size tepki göstermese bile içinden artık olumsuz duygular yeşermeye başlar. Gönül bağları kopar. İnsanları birbirinden uzaklaştırırsınız. Kimse cesaret edip çıkıp demez. Ya bunu yapmayın etmeyin ama içinden size karşı olumsuz bir duygu birikimi başlar. Bu yanlış, bunu yapmayın yani. Bu doğru değil. İnsanların tahammül sınırlarını zorlamayın. Her şeyi tadında bırakın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyi tadında bırakın.
Peki salat...
Yani şunu söyleyeyim, çok özür dilerim. Şimdi övülmekten herkes hoşlanır. Ben de hoşlanırım. Ama çok aşırı övüldüğümde rahatsız olurum. Siz olmaz mısınız?
Tabii.
Çok aşırı övüldüğünüzde. Bir tadında olması lazım. Aşırı övüldüğünde başka bir şeyler aramaya başlarsınız işin altında. Böyle bir şeydir bu yani. Din de böyledir, ibadet de böyledir. O nedenle diyorum tadında bırakmak gerekiyor. Ritüelleri de, inancı da, her şeyi, bu tip duaları da. Şimdi tabii bu şeye döneceğim yine. Türkiye'de normal zamanlarda pek telaffuz edilmeyen sözler telaffuz edilir zor zamanlarda. Mesela Sayın Cumhurbaşkanımız normal politik yaşamında öyle pek de telaffuz etmez Türk milleti, Türklük gibi şeylere. Ama dün akşam yardım kampanyasını başlatırken biz Türk milletiyiz dedi. Hemen dedim ki ne zaman zora düşülse, dar zamanlar gelse hemen Türklük ve Türk kimliği devreye sokulur. Çünkü halkın %86'sı ben Türk'üm diyor. Müslümanlık ortak paydasından bile birilerinin iddia ettiği daha geniştir. Türklük ortak paydası. Türklük dindarla dinsizi bile bir araya getirebilir Türkiye'de. Dinsiz Türk de vardır, dindar Türk de vardır. Laik Türk var, şeriatçı Türk var. Şeriatçı Türk'ün bile bir Türklük duygusu vardır az veya çok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Onu bildikleri için böyle dönemlerde Türklük vurgusu yapılır. 15 Temmuz kalkışmasında da bunu gördük.
O akşam Cumhurbaşkanlığından bütün millete atılan telefon mesajlarında Türk milleti sokağa diye çağrıldı mesela darbeye karşı. O zaman da dedim, oh yine Türk olduk dedim yani. <laughs> Dün akşam da tekrar Türk olduk.